Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Surakarta oyununu tanıtacağız ve oynayacağız. Kutusu bu şekilde. Rekabet strateji oyunu ve tavsiye ediyoruz. %100 yazıyor.
Arkasında bir şey daha var.
Gerçekten güzel bir oyun.
Arkasında şu oyun da var ama biz bu oyunu bilmiyoruz. Öğretmen öğretecek.
Şimdi arkadaşlar ben size Surakarta nasıl oynuyor okuyacağım şimdi. Surakarta 12 kırmızı ve 12 beyaz olmak üzere 24 taşla oynanır. Oyuna başlarken taşlar dizilir. Oyuna kura ile başlanır. Sıra ile oynanır. Hamle taşları sola, sağa, ileri, geri ve çapraz yönde hareket ettirilerek yapılır. Rakibin taşını yiyebilmek için hamleyi yapacağımız taş en az bir daireyi dolanarak rakibin taşı yenir. Hamle yapmak için dairesel hareket yapılamaz. Taşı biten oyuncu oyunu kaybeder. Arkadaşlar dairesel bölge dediğim şu bölgeler. Şu bölgeler. Mesela atıyorum arkadaşlar şöyle geliyorsun. Taş burada ya, böyle yiyorsun. Öyle. Yani daireyi dolaştıktan sonra bir hamle. Öyle değil mi?
Evet öyle.
Taş kağıt makas yapalım.
Taş, kağıt, makas.
Ben başlıyorum. Arkadaşlar daha bugün öğrendim. De hatta öğrenmedim, direkt kafadan oynadım. Ama doğru.
Birer tane yediniz.
Geriye gidebiliyor mu?
Evet. Hadi.
Yedim seni.
Ben de yetim.
Ya Ece.
Düşünmeden oynuyorsun.
Bilmiyorum. Öyle oluyor mu?
Evet.
Olmuyor.
O daireden de gidebiliyorsun ama kendini yersin.
Nasıl yapalım? Tamam. İkimiz de 3 taşını yedik.
Hadi. Hadi, hadi.
Bekle.
Yapma. Yapacak mısın, yapmayacak mısın?
Hoppala.
Öyle oluyor muydu?
Evet. Senin 4, senin 3.
Şaka yap. Ya Ece bak. Çok.
Ya düşünmeden oynuyorsun, ne yapayım?
Allah ya, ne yaptım ben?
Benim 6 oldu söyleyeyim.
Çok kötü oldu. Bu arada.
O benim. Benim 6 oldu. Ben hiç taşlarımı çıkarmadım. Sadece bir tane taşımı çıkardım. Söyleyeyim, sen bana taş yediriyorsun. Ay.
Arkadaşlar.
Eğleniyorsun abla.
Demek ki buradan taş çekmemek gerek.
Eğleniyorsun bebeğim.
Ya of ya ama.
Ne yapayım, eğleniyorsun ya, düşünmeden öğrenilmez.
Ya yanlış ya. Evet. Hadi başla. Evet, bunu yapacağını biliyorum.
Senin daha kaç tane taşın oldu, benim daha kaç tane taşım oldu.
Aa! Ya kafayı mı yedin? Ve arkadaşlar Ece oyun kazandı. Çok kötü. Ben galiba bilerek buraya çektim. Başka hamlem olmayacak zaten yani orayı.
Hiç kimse benim oyunumda yenemez.
Birbirinizi tebrik edin.
Arkadaşlar oyunumuz bu kadardı. Umarım oyunumuzu beğenmişsinizdir. Ece kazandı bu sefer de. Oyunumuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.